Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali En-Nas süresi. 114 En-Nas. Nas, insanlar demektir. Medine'de inmiştir. 6-6 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine. 2. İnsanların Melikine, mutlak sahip ve hakimine. 3. İnsanların ilahına. 4. O sinsi vesvesenin şerrinden. 5. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldar. 6. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Amin. Tekrardan. 114 En-Nas. Nas, insanlar demektir. Medine'de inmiştir. 6-6 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine. 2. İnsanların Melikine, mutlak sahip ve hakimine. 3. İnsanların ilahına. 4. O sinsi vesvesenin şerrinden. 5. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldar. 6. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.